Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'ndan muhteşem görüntülerimiz gelmeye devam ediyor. Mert Ramazan Demir arkadaşlar. Mert Ramazan Demir'den muhteşem havaalanından görüntüler. İşte yalnız geldiği havaalanında sizlere aktarıyorum. Yanında Afra Saraçoğlu yok. Dün çıkan haberleri de zaten sizler için paylaştım. Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir sosyal medya hesaplarında birbirlerini takip etmeyi bırakmışlar arkadaşlar. Ayrılık gerçekleşiyor. Sizce aralarında neler olduğu hepsini yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Birbirinden harika, birbirinden muhteşem paylaşımlarla sizlerin karşınızda olmaya çalışacağım. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakmak zorundayım. Birkaç saat içinde yeni görüntülerle, yeni paylaşımlarla tekrar yeniden karşınızda olacağım.